Hepinize merhaba arkadaşlar. Benden çok fazla istenen bir içeriği ele alacağım. YKS sürecinde benim yaptığım doğru şeyleri, bunların bana geri dönüşlerini ve bunları nasıl yaptığımı dediğim gibi konuşacağız. Fakat bundan önce biliyorsunuz ben bir koçluğa başlamıştım kısa bir süre önce. Normalde aklımda yoktu fakat başlama kararı aldım. Eğer bu konuda koçluğumu düşünen olursa bazı arkadaşlarla başladık zaten şimdiye kadar. Onlar çok memnun kaldığını söylüyorlar ama tabii siz denemeden bilemezsiniz. Çünkü koçluk çok kişisel bir şey. O yüzden eğer koçluğumu düşünen olursa bana Instagram üzerinden veyahut mail adresim üzerinden ulaşabilir. Teşekkür ederim. Şimdi konuşacağımız konulara geçelim. Hayatta bir adım atmak mucize değildir. Mühim olan her gün aynı adımlarla aynı yöne adımlamaktır. Bunun için evvela uyku alışkanlığınızı değiştirmeniz lazım. Ben de YKS sürecimin bir kısmında maalesef geceleri uyumadığım, sabahları uyuduğum anlar oldu. Benim yakınlarımda tıp kazananlar elbette ki oldu. Fakat onlara sorduğumda genelde sabahları düzenli bir şekilde uyandığını, gece düzenli bir şekilde uyuduğundan bahsediyorlardı ki bu çok aslında gözden kaçan ama çok mühim olan bir durum. Çünkü öğrenme süreci cidden fizyolojik bir süreç. Hani uykuyla alakalı değil, bunun fizyolojisini ben aldığım için ikinci sınıfımda, şu an ben dördüncü sınıfım. Nasıl öğrenmem gerektiğini aslında anladım. Şimdi erken uyanma şu şekilde yapıyordum ben. Sabahları 6 gibi uyanıyordum dediğim gibi. 12'de yatıyordum. 11.50, 12 civarı, 12.15, bazen 5.30-6 saat arasında uyuyordum. Sizler birazcık stres altında olmalısınız. Fakat bu stresin dozu sizi çalıştırmayacak raddede olmamalı. Çünkü o stres sizi dinç tutar. Kaybedecek şey olmayan beyin bedeni zorlayamaz. Hakikaten bu durum böyle. Sabah erken 6'da kalkacaksın. Konu mu çalışacaksın 12'ye kadar yahut ne yapacaksın? Soru mu çözeceksin? Deneme mi çözeceksin? Benim son 2 ayım falan sabah kalkıp denemelerle, sonra deneme analizlerimle falan geçmişti. Deneme demişken zaten ikinci maddemiz deneme çözmek. Yani ne kadar önemli olduğunu ben size açıklayacağım. Ben aşağı yukarı denemelere dediğim gibi Ekim civarında başlamıştım. İlk başladığımda hafif hafif. Tabii o zamanlar düşük yapıyordum. Denemelerimin sıklığını arttırdıkça netlerimin de yukarı çıktığını fark ettim. Uyku düzenine dikkat ediyoruz. Bakın bunu cidden söylüyorum. Uyku düzeni o kadar önemli ki bazı reseptörler ve bazı medyatörler var. Bunların öğrenmeye etkisi sizin biyolojik saatinizle alakalı. Sizler gece daha iyi öğrendiğinizi düşünebilirsiniz fakat bu durum pek de böyle değil. Deneme çözmeye gelelim. Dediğim gibi denemelerimin sıklığını arttırdığımda, fakat denemelerin sıklığını arttırmak sadece deneme çözmek için deneme çözmek abesle iştigal etmektir. Yani aslında denemeleri çözeceksin, neyde eksiğin var ona gideceksin. Mesela varsayıyorum sayı problemlerinde eksiğin var veya hareket problemlerinde otur 5 tane soru çözümü izle. Ya ben öğrencilerime zaten bunu yapıyorum. Neyde eksiğim var? Mesela Nasıl koçluk veriyorum onlar çok iyi biliyor. Yüzdeliklerini alıyorum. Ne kadar biliyorsun? Sonra arıyorum. Niye bu kadar biliyorsun? İlk görüşmemiz zaten uzun geçiyor. Ve ne kadar biliyorsun? Neden böyle yazdın? Hani %70 yazmış ama niçin %70? %30'u ne? Onlara benim çalıştığım sistemle çalıştırmaya çalışıyorum. Çünkü sistem tek bir sistem var aslında. Her yerin yoğurtlu iş şekli farklıdır elbette ama sistem tamamen sadece çalışma üzerine. Farklı yollar ortak bir yolda kesişiyor. Yani bizim buradan anlamamız gereken farklı şekillerde çalışsak bile herkesin hayvan gibi çalışması gerekiyor. Bakın bunu söylüyorum. Eşek gibi oturacaksın o masaya. Ben çok severim bunu. Eşek gibi çalışacaksın. Arı gibi, karınca gibi verim alacaksın. Bu yani gerçekten yapmamız gereken bu. Deneme çözeceksin. Çözdükten sonra hemen ya da o gün içerisinde yanlışlarına bakacaksın. Bakmadan evvel bir kez daha sen çözmeye çalışacaksın. Çözemedin mi? O zaman ne yapacaksın babacığım biliyor musun? O zaman işte videosunu izleyeceksin, keseceksin, bir dosya koyacaksın. Tabii soruları bazen diyelim 16. soru ama sen onu kestiğin için 16. soru gidiyor. Ben oraya 16. soru şu deneme falan yazıyordum yani. Kaybetmemek amacıyla 5. deneme varsayıyorum X yayını, şu an isim vermek istemiyorum. X yayını 6. denemesi 17. soru gibi matematik. Zaten matematik olduğu belli. Yani onu yazmaya gerek yok. İkincisi soru çözümü izlemek. Çünkü bizim kardiyoloji hocamız var. Demişti ki başkasının bakış açısından bakmayı öğrenin. Bunu aslında öyle alelade bir şekilde söylemedi. Akciğer grafisi okumayı gösterirken, daha doğrusu kardiyomegaliyi, şunu demişti. Kardiyomegali için yan grafide çekin. Yani sadece direkt düz karşıdan grafiği hiç işinizi görmez diyemem ama sizi yanlış tanıya götürebilir. Yanlış tanı, yanlış tedavi, yanlış tedavi, hastanın mutsuzluğu, bunlardan sonra da hasta hekim ilişkisinde sıkıntılar. Her neyse, soru çözümü bu. Soru çözümlerini nasıl yapacaksınız babacığım? Anlatıyorum. Bakın hepsini anlatıyorum değil mi? Soru çözümlerini şu şekilde yapacaksın. Alacaksın karşına bir defter alacaksın. Deftere, bu tamamen boş, bomboş bir defter. YKS sonunda bunu atacaksın. Sınavdan önce bile atabilirsin. Her ay atabilirsin. Oralara soru çözümünü yazacaksın önce. Bir defter. Bir tane de not defterin olacak. Normal A4 kağıdı boyutunda defterler var biliyorsun. Büyük defterler. Büyük boy. Oraya eksik olduğun kısmı yazacaksın. Mesela bir soruda bir yeri kaçırdın ya. Mesela varsayıyorum fizikten yere göre, birbirlerine göre, suya göre hızları. Bunu diyelim sınavda kaçırdın. Suya göre, yere göre okudun. Suya göre birbirlerine göre hızları olarak okudun. Bu konuyu başka bir deftere yazacaksın. Ok çıkaracaksın abicim. Tamam mı? Abicim, ablacım neyse fark etmiyor. Konumuz o değil. Ok çıkaracaksın. Bunu yanlış anladın. Sınavda bunu yanlış yaptın. Yazacaksın bunu. Bu bir. Onu her ay veya her hafta, hatta benim görüşüm bunu 10 günde bir oku.
Veya o gün bitmeden o günkü yaptığın yanlışları okuyabilirsin. Sonra 10 gün sonra oku. Sonra bir daha 10 gün sonra hepsini oku. Tamam mı? Bu çok önemli bak. Bunu kesinlikle es geçmeyin. Yapamadığın soruları biriktirip tekrar etme, bu zaten dediğim şey aynı şeye geliyor. Yapamadıklarını bir kağıda yaz. Soruları da kes. Neden yapamadığını kestiğin soruları bir dosyaya, deftere falan yapıştırma. Hani dediğim gibi. Ha, yapıştırabilirsin ama ben yapıştırmıyordum. Çok böyle zahmetli bir iş. Kes, dosyaya at. Oraya yaz mesela varsayıyorum. Sonuçta senin karşına o soru gelmeyecek. O soruya göre yapma. Sen başka bir soru gelse de aynı benzer bir tarzda yanlış yapacaksın. O yüzden sadece yanlış yaptığın bilgiyi yazıyordum, tamam mı? Spesifik konular üzerine gitme, bu beşinci. Beşinci alışkanlığımız bu. Spesifik konular nedir? Babacım diyelim türevde yanlış yaptın. Artan azalan veya integralde alan, sallıyorum hani. Farazi konuşuyorum, tamam mı? Varsayıyorum nedir? Mutlak değerde 5 eksi x, diyelim x 8, sen bunu 5 eksi x olarak çıkardın. Veya şunu söyleyeyim. Mutlak değerde dışarı çıkartma, negatiflik pozitiflik biliyorsunuz. Veya Türkçe'ye geçelim. Türkçe'de çıkarılamaz, cümle birleştirme. Yani bunları, tamam mı? Spesifik olarak soru çözümü izleyeceksin. Spesifik olarak konusunu dinleyeceksin. Birkaç emsal daha verelim. İnsanların kafasına oturması için. Gerçekten TYT ve AYT'de veya gireceğiniz tüm sınavlarda mikro başlıklar makro etkiler yaratabiliyor. Bu sözü de buraya yazalım. Ben bundan sonra tüm sanırım videolarımda bunu kullanacağım. Mikro başlıklara çok önem vermeniz lazım. Hadi Türkçeden devam edelim. Deyimler, atasözleri, somut, soyut. Bunu direkt o konuyla alakalı veya soru çözümü izleyerek yapacaksınız. Matematik adına ardışık sayıları yanlış yapıyor olabilirsiniz. Veyahut bölme bölünebilme, direkt diyelim 9 ile bölünebilme. Hani bu kolaydır. 6 ile bölünebilme, 3 ile bölünebilme. Ne ile bölünemiyorsan artık onda neyin sorunu varsa sende onu o şekilde spesifik olarak, mesela üslü sayılardan örnek verelim. Negatif üs, rasyonel üs, köklü üs, kökü sadeleştirme. Varsayıyorum bunları yaparsınız elbette ama tamamen benim emsal verme güdümden kaynaklı. Geometriye gelelim. Geometride ne olabilir mesela? Yamuk paralel kenarda açı olabilir. Varsayıyorum. Yamukta alan olabilir. Paralel kenarda açılar olabilir. Paralel kenarda alan olabilir. Ya spesifik olarak izleyin. Oturup da çemberde açı biliyorsun diyelim. Çemberde alan bilmiyorsun. Oturup açıyı baştan aşağı izleme. Böyle yapan yoktur ama türevi baştan aşağı izliyor adam. Ya ben gördüm. Türevin geometrik yorumunu artan azalanı yanlış yapıyor. Oturuyor özel fonksiyon türevinden başlıyor. Temel türev kurallarını izliyor. Ya zaten senin orada bir sıkıntın yok ki. Yani grafik çiziminde türevde buralarda bir sıkıntın yok zaten. Artan azalanda diyelim veya geometrik yorumda bir sıkıntın var. Tamam mı? Veya problemler, biliyorsunuz türevde problemler tarzı sorular oluyor. En çok en az gibi. Yani adam bunları zaten yapamıyor. Tamam mı? Bunları yapıyor.
Diyelim türevin geometrik yorumu artan azalanı yapamıyor. Gördüğüm bir örnek. Gidiyor baştan aşağı türev izliyor. 20 tane videosu var. 17 tane falan videosu vardı türevin. Yani böyle yapmayın, anladınız mı? Mikro gidin. Yapamadığınızı mikrolaştırın. Benim demek istediğim bu aslında. Her neyse, bence bu 5 alışkanlık çok basit gibi görünebilir fakat aslında fark yaratan alışkanlıklardır. Bilhassa son söylediğim şey, mikro olarak bakın her şeye. Parçadan bütüne gitmeye çalışın çünkü parça parça bütün oluşturur. Bütünden sakın parçaya gelmeyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer merak ettikleriniz varsa zaten ben yardım etmek istiyorum. Tüm yorumları cevaplıyorum. 1000 tane yorum gelse yine cevaplarım. Sıkıntı yok. Amacım kimsesiz olan, kimsenin böyle bakmadığı, yorumlarına dönmediği, mesajlarına dönmediği kişilere elimden geldiği kadar yardım etmek. Dediğim gibi koçluğu da veriyorum aynı zamanda. Bunu konuşuruz. Koçluk almak isteyen özel olarak bana Instagram ya da mailden yazabilir tekrardan. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlık, sıhhatle kalın. Kendinize iyi bakın.